Allah deliriyor üzerime çıkmak. Aa! Tövbe yarabbim Resulallah.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim. Tamam şöyle yapalım.
Siyah beyaz.
Beşiktaş. Yalnız bu siyah beyaz.
O ne yapıyor acaba? Bak e, içine girmeye çalışıyor. <laughs>
Tamam. Burada kafanızı.
Gel seni de ben seveyim gel. Gel kuzum. Bu benim yakışıklı oğlum bak mavi gözlü.
Ben de mavi gözlüyüm.
<laughs> Evet sen de benim yakışıklı oğlumsun.
Ya ikisi de bana çekti. Ben sevemez. Bu ikisi de bana çekti.
Hmm.
<laughs> Kıskançlar.
Şuna bak bebek gibi sarıldı. Şu siyaha bak.
<laughs> Siyah beyaz.
Koç. Ay bak beyaza bak.